on altıncı bölüm. Abi şu anda götürdüler babamı annemi. Ne yapacağız biz? Aha, jete dönüşüyor. Bu değil, jete dönüşüyor sesi duydum. Uyan Mert, senin araban ne kadar güzelmiş. Evet evet bak benim arabam böyle. Tesla ya. Oha cidden diyorum. Ne bekliyoruz bineyim. Hadi hadi arabayı ben sürüyorum. Hı. Hı. Uyan. Benzin yok. Nasıl oyun? Oyun bu. Benzin yok abi. Benzini bulmalıyız şimdi de. O benzini bulmalıyız. Benzini bulmalıyız. Ne yapacağız biz şu an? İpucu. Nereye yanıyor mu ipucu? Hemen hemen. Bunun ipucusu abi. Şu anda evdesiniz ya. Evet evdeyiz ya. Ne? Aha. Aynı bu evde de benzini bulacaksınız. Uyu ben. İpucusu ne? Bakalım. İpucusu ise her gün geliyorsunuz. Her gün orada oluyorsunuz. Tamam de. on dakikanız var. Her gün geliyor, saygı duyuyoruz. Yatak odası. Abi kolaydı. Yatak odası değil mi? Evet yatak odası ama sizi bildiğiniz yatak odası değil. Peki nasıl? Öyle. Siz o yana bulmalısınız. Her gün orada yemek yiyorsunuz. Her gün orada tuvaletinizi yapıyorsunuz. Mutfak tuvalet. İkisini araştırmayız değil mi? Aynen öyle. Hemen hemen hemen. Bak görmeyecektik değil mi? Burada benzin bidonu. Hemen tökelim. Şimdi ipucu lazım bize. Bir yere gitmek için. Ve annesi, Ege ekibinin annesiyle babası. Geçiniyorum böyle. Bu Ege ekibinin annesiydi. Yapma yapma biz.
Hmm. Kaynayan burada. Ben birazdan geliyorum. Evet. Gözlüğümüzü takıyoruz. Ve onlar. Kapıyı kapatayım. Bakma ya. Gözlüğümüzü tabii ki de takıyoruz. Burada. Ve bu yere kim bunu koymuş cidden? iPad'i isteyeceğim de. Su yani su. Bunu kim koymuş? Ve bunu güzel çekeyim. Ve biraz benimki yamuk olabilir. Evet. Başlıyoruz. Yes. Ayağı duyayım. Çünkü duyabilir beni. Hadi başlıyoruz. Nasıl özel bıçak oluyor ki onları bir daha bir daha duyguzmasınlar. Uyandırmasınlar pardon. Uyandırmasınlar. Hadi bakalım ne çıkıyor. İpucu da, ipucu da, ipucu da, ipucu da. İpucu bulmayız abi şu anda. Saat, saat. İşte bu. Bunu izlemek çok güzel. Şimdi yayın yapayım. Hı? Artık yirmi dört saatten sonra mı oluyor? Ama bir adam gitti. <gasps> Bonus geliyor. Bonus. Üç adamı da yapabilirim. <laughs> Üç adam yerden. En zekisi Muyat. İkincisi ise Alperen. Üçüncüsü onun araba, arabası değil mi? Alperen'i de yaptık değil mi? Saati de uyuttuyduk ve son olarak Mert kaydı. Ve hemen üçünü de birden uyut. Adını yazayım. Muyat, Alperen bitti.
İki kişiyi de o, o diyor. Aa, güzel, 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 güzel. Bir de izlemek olacak. İzle. Ha. Hadi, hadi. Hayır. Murat. Ya nasıl? Ay be ya. Yan Murat. Abi. Şu anda ben tek kaydım. Ne yapacağım? İmdat! Şimdi kimi uyarayım? Kötülük zamanı güzel bir şeydi ya. Şimdi kimi uyarayım? Aha, bunların amcasını uyarayım. Çünkü her gün amcasını gidiyor evde. Amcasını hiç gelmeyecek yani. Bu da öyle. Bu eğer ekibinin bütün aileyi ölsün ama bir tane anneye babaya karşı. Eğer ekibini tanıyor musun? Tanıyorum. Zaten seni sana kötü davranıyor. <gasps> Buldu. Tamam şimdi hocam. Evet doğru, onlar onların bütün ailesini yok edebilir misin? Ama sadece anneye babaya karşısın. Amcasın, baba kardeşin, herkes sadece ama sadece ama anneye babaya bayılmasın. Hadi bakalım. Tamam, bu on. Bu ise space diye söz var ya, ona basın. Her şey olacak. Tamam. Yumru bir şey var ya şurada. Oyaya basın. Tamam basayım. Hadi bakayım izleyeyim. Allah. Başım dönüyor hani. Ay. Google tabii ki de her şeyi yapar. Çok teşekkür ederim. Bana para verir misin? No. Nasıl yapıyorum bu şakaya? Nah yes. Komik oldu ha Google. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ya televizyon kapadı. Her neyse. Ah, biraz uyumam geldi de benim. Hmm.
Ağzımdan bir şey düşüyor. Ya porto verdi. Ya düşün size. Düşün düşün. Evet, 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 hemen hemen. Hemen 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 hemen. Hemen gideyim. Birkaç dakika sonra. Uyanayım da şunlara bakayım abi. Hmm. Kalkın. Bu Ege ekibinin annesi. Kalk sana yan. Mete. Evet. Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz burada? Küçükken beni kaçırmışsınız. Şu anda da ben de ben sizi kaçırdım. Bu Mert. Şu anda da ben sizi kaçırdım. Bıçak. Bıçak var burada. Var var bıçak abi, gerçek bıçak var. Aha gerçek bıçak. İşte gideyim. Lan geliyor. Ve sizi öldüreceğim. Hemen gidip bıçak arıyorum. Gelme gelme gelme. Hemen gidiyorum bıçak arıyorum. Tabii ki de zehirsiz. Gerçek bıçak. Yani orada ikinci bıçak da vardı. Hadi başlıyoruz. Goodbye deyin kendinize. Üç, iki, bir. Bölüm sana. Ne yaptınız siz? Ne yaptınız lan siz? Tuhaf tavıra. yirmi tane insan var altın günü gibi. Ay ay. Biziz baba. İşte bu da davet yeri. Amcam falan işte. Evet evet. Evet ya. Evet. Evet. Ve amca oyu ve amca kızı. Evet. <laughs> Ya sus. Evet. Ve baba kardeşi oyu. Ve kardeşi kızı. Evet. Ya neden öyle bağırdın ya?
Evet amcacığım. Evet. Ne doğru çıktı ya? Uyan elimden düştü. Hadi ya hadi çıktı. Hadi hadi. Hadi. Ne yapmadı sadece? Ne yapıyorsunuz ya? Ya onu bunu yakın da kofeye gideceğiz. Evet ya doğru. Evet. Bu da diyor çıkıyor. Ve ve bayıyor. Sadece bayıyor. Yazık ya bayıyor. Bıçağıymış. Oh, gitti ya. Kofeydi mi? O kofeyinde de sizi bırakmayacağım Ege ekibi. Geliyorum Ege ekibi. Geliyorum. Büyük soru. Değil, değil, değil.